Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Five Nights at Candy's 1'de kaldığımız yerden devam edeceğiz. En son 3. gecede kalmıştık. Hemen başlayalım. Her neyse, şunu kapat. Evet. Üçüncü gecemizde Allah, penguen direkt gelmiş. Evet. Penguen, penguen. Kendi de direkt çıkmış. Direkt ikinci kameraya gelmiş. Neyse. Chester bize bakıyor kabininden. Penguen yerinde. Hareket etmiyor. Kendi kamera 2'de, tamam, şu anlık pek bir hareket görünmüyor. Ben şunu denemek istiyorum. Pembe minikliğe basılı tutalım. Bir şey olmuyor. O Chester ne ara dibimize geldi lan. Onda kendi bizim kapıya gelmemişti lan. Kendi nerede? Ha, 9'a gitmiş. Ödümü kopardım manyak kendi. Penguen hala yerinde bizim şimdi penguen gitmedikçe hareket etmez. Neyse. Chester bizim gelmiyor yanımıza. Kendi birinci kamerada Chester ölüyor. Manyak. Aha, Chester. Git bakalım Chester. Heh, gitti. Chester geldi. Gitti kabinine. Şimdi Cindy hareket etmiş mi? Çünkü penguen var. Old Candy yalnız direkt şey yapmış. Direkt geçmiş yani. Çıkmış yani. Blank'ta hareket yok. Güzel. Saat 1. Bu arada 5'te ve 4'e mi geldi? 3'e geldi. Şimdi bize gelir. Yanımıza. Geldi mi? Hala görünmüyor. Chester çıkmış.
Chester 8. kamerada. Kendi yerinde, penguen yerinde, Old Candy yerinde, hareket yok. Evet, Old Candy diyorum. Candy yanımıza geldi. Gitti. Chester var mı? Chester. Kamera 7'de. Old Candy 8'de. Chester 7'de. Chester'da bir yol var mı? Hayırlı uğurlu olsun Chester askerler. Chester yanımıza geldi. Peki. Hadi git. Gitti. Şimdi Old Candy gelir. Old Candy peşindeydi çünkü. Şimdi de hala hareket yok çünkü penguen onun yerine kalmış. Old Candy'ye çok dikkat etmemiz gerekiyor, evet. Onun için izliyorum onu. Blank'ta hareket yok. Penguin'de de yok. Aa, origami kedisi vardı. Easter egg. Şimdi Chester şey kovalıyor. Old Candy. Garip. Candy şimdi 3. kameraya gidecek. Oradan 4'e. Evet, hareket yok. Hem de hiç hareket yok. Ve saat 3. Blank harekete geçecek. Ve kendi dibimizde. Evet. Git bakalım, gitti. Old Candy dibimizde mi? Hayır. Old Candy hareket etmiyor ya, kamera 8'den gitmiyor. Evet. Şimdi Blank yok. Evet. Blank yerinde. Evet. Evet. 2'ye geldi kendi. Biraz rahatlayalım. Evet, Old Candy 7'ye geldi. Evet, Old Candy. Candy 2'de, Penguin'de hareket yok. Blank. Aha, origami kedisi. Daha bizim buna bakmamız gerekiyor çünkü çok dibimizde. Fena bir biçimde dibimizde bu arkadaş. Bir kamera daha ilerlediği anda kapıları kapatmamız.
Evet. Şimdi 3 saat bu kalır burada. Gözleri de görünmüyor ya kameradan için. Saat 4. Blank'te hala hareket yok oldu kendi. Yürüsene oğlum. Aa 9'da. Oğlum herkes birbirini kovalıyor la. Oğlum Old Candy yürü lan. Deli midir nedir? Aa, penguen. Şimdi Cindy harekete geçer. Old Candy dibimizde. Chester 7'de. Penguen 2'de. Cindy harekette değil. Chester dibimizde. Saat 4. Blank'ta hala hareket yok. Güzel güzel gidiyoruz. Şimdi kamera 3'e geçecek. Şu tarafa da bakalım birazcık. Saat 4 ve Chester. Yürü lan. Gitti. Yine rahatlayalım. Evet saat 4. Blank bizi... Arkadaşlar son anda kapıyı kapattık. Blank'e bakmasaydık ölmüştük. Kendi var. Blank gördüğünüz gibi az önce de gördüğünüz gibi camı kırmaya çalışıyor kendisi. Manyak çünkü. Camı kırdığı zaman böyle elektrikler kesiliyor, ölüyoruz. Ne kadar saçmaysa artık. Evet. Ve üçüncü gecede bitti. Atlattık. Penguen hala yürümüyor. Kaldı yerinde. 3 saat geri. Chester kardeş 7'ye geldi. Yine bizim burada. Tam blank diyordum ama. Gitti. Hadi 6 olsun artık saat. Cindy var.
Old Candy harekette. Evet. İlerliyoruz hadi. Evet, saat 6 oldu arkadaşlar. Hemen 2 dakika. Arkadaşlar şu anda yine şeydeyiz. Yine bir şey izleyeceğiz. Ara sahne. Cutscene izleyeceğiz. Evet, manyak yine yerinde ve önceki videomda gördüğünüz gibi böyle sıralamalar var. Deliller, yani ölen çocuk varmış. Benim bildiğime göre ölen çocuk yazıyordu. Ben biraz araştırdım şu. Ne oldu? Garip şeyler oluyor. Evet arkadaşlar, 4. gecedeyiz. Bakalım 10 dakika olmuş. Neyse. Hemen 4. gecemizde devam edelim. Evet. 4. gece. Bakalım ölecek miyiz? Ölmeyecek miyiz? Neler olacak? Göreceğiz. Evet. Bu arkadaşlar direkt harekete geçerler. Evet. Evet. Kendi direkt harekete geçti. Red gelme ihtimali var. O kendi bize kapıdan bakıyor. Şu anda şu odadan Red'in gelme ihtimali var. Yanlış yanılmıyorsam 3. kamerada. Şimdi bu arkadaş bizim dibimizde. Bakalım gitti mi? Hadi git. Gitti. Kapıyı aç. Peki. Chester çıkmış. Cindy harekette. Kaçıncı kamera? 5. kamera. Penguen sanırım daha hızlı olacak dedim. Chester 8. kamerada. Evet arkadaşlar, şu anda bakacağız. Chester 7. kamera. Evet. 2 saniye arkadaşlar, bir şey sor. Evet arkadaşlar, evet Chester geldi. Gitti. Gitmedi. Hadi git artık. Git. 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 Arkadaşlar bir sorun oldu.